Merhaba sayın izleyiciler, Esnafa Canver adlı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda arkada görmüş olduğunuz gibi çekilişlerimiz var. Tabii büyük bir çekilişimiz var diye bugün açılış yapmadım.
Evet.
Çünkü bizim ilk çekilişimiz. Hem Instagram'da hem YouTube'da aynı anda çekiliş yapalım istedik. Yaşar kardeşimle beraber böyle bir düşüncenin içindeydik. Sabahleyin böyle bir sohbet ederken kendi aramızda esnaf neden siz yapmıyorsunuz dedi. Öyle sohbetler ederken
Tam esnaftan bahsettin de bugün de ben tam konunun üstüne geldim. Ee, güzel bir muhabbet vardı ee, esnaflarla.
şimdi sen o muhabbeti kaçırdın. O konuyu açmasaydık iyiydi ama.
<laughs> Allah seni. Niye anlat anlat da biraz insanlarımız gülsün bilsinler.
Şimdi <laughs>
<laughs>
eğer şimdi Elon Musk davayı çekmiş. <laughs> Sabahleyin bir haber okuduk. Elon Musk'ın e, yüz bin dolara biriktirip parasını götürsün. Herkes Mars'a gidecek dedi. <laughs> Ben de ben de esnafa dedim <laughs> ne kadar basit biriktirebilirmişiz dedim.
Gider miyiz?
Mars'a gideceğiz dedim. Herkes güldü. yüz bin dolar güzel para. Yani para değil aslında. Amerika'da bir ev sonuçta yüz bin doların altındaymış.
Bir Mars'ta da bir evimiz olsun. <laughs>
Mars'ta da bir evimiz olsun diye esnaf birleşeceğiz. İşte burada kazandığımız parayla Mars'ta yüz bin dolarla Elon Musk'a buradan selamlar. <laughs> Yani herhalde Türkiye'yi almadı bu projenin içine. <laughs> Bana öyle geliyor. Olan oldu. Esnafımız oluyor gene. Ama bak orada Bill Gates'in muhabbeti daha güzeldi.
Evet, aynen.
Şimdi pandemiden çıkmıştık biz. Bu geçmiş olduğumuz pandeminin adına Bill Gates demiş ki işte daha sonra gelecek pandemiler de var.
<laughs> Onlar da var değil mi?
O, o da ne diye bir bakalım dedik de çiçek hastalığı diye hastalıkmış. Bu hastalığı
Acaba gelecek partnerler de biz ne yapalım adaş? <laughs> Bir şeyler de yapalım. Biz de daha değişik bir şeyler, projelerimiz olur yani esnaflarımız için.
yani şimdi pandemide proje yönetmek bile sıkıntı. Pandemide sahneye çıkmak da kötü.
<laughs> Evet.
Ya sen hasta olursan? O da var. <laughs> Sürekli yani çiçek hastalığı biz çocukken geçirdik bu hastalığı.
Evet.
Yani buradan Türkiye'ye duyurulur. Bill Gates zaten bu lafı söylediyse kesinlikle önümüzdeki sene çiçek hastalığı gelecek. Ha, aynen aynen gelecek.
Gelecek mi diyorsun?
Başka şansımız yok zaten.
Çiçek hastalığını ayçiçek yağına bağlamayalım bu yılayı.
Güzel bağladın.
<laughs> Ayçiçek yağı.
Çiçek yağı ondan mı bitiyor acaba?
Hayır olabilir.
<laughs> Çiçek hastalığı ya, esprilere bak ya. <laughs> Ne hale düştük yayında. Bugünkü böyle e, muhabbetimiz şöyle bir şey bahsetmek istiyorum.
Hayır.
Konudan konuya geçmek istemiyoruz da. Bu arkamızda görmüş olduğunuz yayını biz Instagram üstünden yapacağız. İnsanlara orada çekiliş yaptıracağız. Siz de yayınlara katılabilirsiniz. Burada amacımız insanlara esnaf olduğumuzu kanıtlayalım ve karşılığında kesinlikle ve kesinlikle hiçbir esnaf bizden para almadı.
Teşekkür ederiz buradan esnaflarımıza.
Evet, bu esnaf arkadaşlarımız da biz size destek olacağız dediler. Ve güzel bir cümle duydum, bunu hiç unutmayacağım. Siz büyürseniz biz de büyürüz diye bir cümle oldu. Sonuçta dedi insanlara dedi para vermeden, reklam dedi işlerini yapmadan dedi mükemmel bir platform olmuşmuş dedi. Hoşuma gitti. Bunu hiç unutmayacağım. Yani yirmi sene de geçse unutmayacağım bunu lafı.
Evet, aynen. Yani bize desteklerinden.
Evet, para istemedik. Ha diyeceksiniz ki para istemediniz, adamlardan mal mı istediniz? Vallahi mal da istemedik.
Yani onların e, <laughs>
Biz çekiliş yapacağız dedik. Onlar da ne istiyorsanız gelin alın dedi.
<laughs> Böyle güzel bir sohbetimiz oldu. Şimdi bu sohbetlerin içerisinde bu hafta yaptığımız bu emlakçı konuşması vardı. Hatırlar mısın?
Evet, aynen.
Bir emlakçı arkadaşımızla beraber oturduk, sohbet ettik. O da bize bir emlakla alakalı proje verdi. Biz de onun üstüne çalışalım dedik. <clears throat> Araştıralım, soruşturalım derken belli bir noktaya geldik. Eleman ilanları için şu anda Türkiye'de yeni kurulmuş bazı şirketler var. Bizim esnafın rehberi nokta com sitesinde esnaf olarak hiç kimseye ihtiyacınız yok. Eleman ilanlarınızı direkt bizim sayfamızdan verebilirsiniz. Ona kaydolabilirsiniz. Bu hafta Naldır Esnaf Odası'nın kayıtlı olan esnaf üyelerine bir aydınlatma metniyle beraber gitmek zorundayız ona.
Evet.
Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında bir yazı hazırlamamız gerekiyor. Ondan sonra yedi yüz kusur tane esnafı aynı anda sisteme dahil edeceğiz. Herkes orada kullanabilir. Bu arada esnafın rehberini incelediğinizi düşünüyorum. O yüzden bu proje büyük bir proje. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Hiçbir firmanın altında hiçbir kitleye de ihtiyacımız yok. Biz esnafız.
Yani bunu tamamen esnaflarımız için yaptık.
Evet.
Ee, yani duyarlı olurlarsa seviniriz. O linki indirsinler. Programlarını, telefonlarını, bilgisayarlarına kursunlar.
Tabii tabii. Çok basit.
Gerçekten çok hem basit hem bir de e, kurulumu da e, içinin aydınlatma metnini de çok rahat bir şekilde anlattık.
O otuz otuz kırk saniyede her şeyi yapabileceğiniz, açabileceğiniz bir sistem.
Evet. Yani burada bizim esnafımız kazansın. Başka bir amacımız yok zaten.
Evet.
Tamamen es- esnafımıza özel, esnafımıza e, için çalışmış olduğumuz bir e, kaç ay sürdü üzerinde bir buçuk iki ay emeğimiz var sonuçta.
Platform. Biz tam yetmiş gündür bir gece gündüz çalışıyoruz.
Evet.
Tam yetmiş gün bugün itibariyle. Şu an gelmiş olduğumuz abone sayımız da güzel. Bu arada istatistiklere baktığımızda yirmi altı yirmi yedi bin tane gerçek izlenmemiz var.
Maşallahımız var.
beş yüz bine yakın bir sitede çıkmışız. Ama yirmi yedi bin kişi izlenmiş. Herhalde YouTube onu aylık yapıyor ya da kırk sekiz saat mi artık bilmiyorum. Gelirken baktım. Oradakilerin yüzde biri abone olmuş olsa şu anda zaten biz belli bir noktaya gelmiştik.
Evet.
İzlemeyi seviyor millet olarak, abone olmayı bilmiyoruz. Böyle bir durum var.
Yani abone olurlarsa daha iyi olur.
Şimdi ben bugün bir olaydan bahsetmek istiyorum. Benim bir haftadır dükkanıma gelen bir teyzeciğim var sağ olsun. Bu teyzeyi bazı esnaf arkadaşlarımıza gitmiş. En son bana gelmiş tavsiye üzerine. Dedi ki işte benim bilgisayarım bozuk. Dedim ki teyzem sen bilgisayarı nasıl kullanıyorsun? Bana bir göster bakalım dedim. <laughs> Teyze dedi vallahi dedi kullanıyoruz işte dedi. Dedim bir aç bakalım bir göster dedim nasıl kullanıyor. Teyze dedi ki oğlum benimle dalga geçme. Dedim ki ben sana dalga geçmiyorum. Ben seni tanımak istiyorum. İlk önce dedim ne yapacağımı bileyim. Teyze bilgisayar açılıyor. Ve bizim buradaki bazı bilgisayarcı arkadaşlarımız da <laughs> bilgisayar bozuk demiş. <laughs> Yani herhalde başından salmak istediler, bana öyle geliyor ya da e, para almak istediler. Teyzenin bilgisayarı maşallah çok güzel çalışıyor. Teyze klavye bilmiyor, mouse bilmiyor. Neyse dedim teyze senin evde dedim tablet mablet yok mu, telefon yok mu? O da dedi ki var. Dedim onları da getir, sen gel bir çay iç, bir ısmarlayayım sana dedim, anlatırım dedim. Sonra teyze tabii hiç çekinmeden koştura koştura gitmiş eve. <laughs> Ertesi gün geldi gene. Dedim teyzeciğim ne yaptın? Dedi valla tablet getirdim. Tablet de dedi bozuk galiba dedi. Onu da şarja takmamış. Yani e, şöyle bir şey var. Teyzeyle işini hallettik işte, neyse tabletini formatladık. Teyzenin kullanabileceği böyle
Teknolojiye yakın ama içeriğini bilmiyor.
<laughs> teknolojide her şey var elinde ama kullanamıyor. Yani insanlar da zaten onun malzeme bozuk diyor. O bilgisayar bozuk. Git yenisini al diyor. E kadın zaten bunu gidecek sıfırını alacak. Alsa onu da kullanamayacak. Bilmiyor ki bunu kullanamıyor.
<laughs> Evet.
Yani bazı esnaf arkadaşlarımız var. Buradan uyarmak istiyorum onları. Siz böyle yaptığınız sürece ben sizi ifşa ederim. O arkadaşlarımıza da bunu dikteyle söylemek istiyorum. Siz yaptıkça ben bunu söyleyeceğim.
Yani
Çekinmem. Çünkü hiç kimseden de çekinecek bir durumum yok. Yani işinizi doğru düzgün yapmanız lazım ki Narlıdere'nin esnafını da saygıyla insanlar eliyle parmağıyla göstersin.
evet.
Yaptığınız iş yanlış. Gittiğiniz yolda düzgün bir yol değil. Kul hakkı yemeyin. Kimseye teyzemize bilgisayarınız arızalı deyip parasını almaya çalışmayın. Teyzeye biz tabletini kurduk, çayını ısmarladık. Sen de geldin o ara.
Evet. Aynen.
Her şeyi yaptık. Kaç para borcum dedi. Dedim teyze ne borcu? Yani sonuçta yardımcı olduk sana. Arada bir gel dedim. Çıkarken dualarını ettik.
Yani sonuçta ürünler çalışıyor ya.
O da lazım bize.
Bilgisayar da çalışıyor, tablet de çalışıyor.
Tabii bir şeyler satmak için neler yapmışlar. Bu benim yaşadığım bir olay. Ee, sizlerin de yapmasını istemiyorum. Esnaf platformu olduğu için buradan söylüyorum. Hangi konuda, hangi sektörde olursanız olun insanları kandırmayın. Çünkü kul hakkı denilen bir şey var. Altından kalkamazsınız. Bunu e, ifşa ederim dediğim zaman da kızmayın bana. Yarın burada isimler konuşulmaya başlandığı zaman reklamlar konuşuldu mu mahkemeye de verebilirsiniz, sorun değil. Benim dükkanda kamera ve ses kaydı da var.
Evet.
Yani ifşa ederim, sıkıntı yok. Peki senin bu dükkanda gelen insanlar hakkında söylemek istediğin bir şey var mı? Biraz esnaf konuşması yapalım. Bugün öyle hem sonuçta şey yapacağız, reklamımızı yapacağız.
Evet, reklamımızı yapacağız.
Hem aynı zamanda çekilişimizi yapacağız.
Ya bugün e, desene dükkanda durabiliyor musun adaş? <laughs> Müşteriden müşteri dışarıya hep çıkmaktan, başka işlerimize koşturmaktan iş yerinde fazla kalamıyoruz.
Dükkanda duramıyorum. Maalesef bugün ben dalga geçtim onunla. Dedim ki sen dedim ne yaptın dedim. Bugün dedim vallahi dedi bugün dedi şuraya gittim buraya gittim. Ya dedim ben hiç çalışmadım. O da var. Ne yapacağız dedi. Dedim ne yapacağız? Gidelim yayın çekelim dedim. Geldik buraya. Yani e, bugünkü konuşmamızda da sizlere en azından neşeli güzel bir sohbet ortamı yaratmaktı.
Yayın çekelim.
Bu ortamı sağladıysak ne mutlu bize.
Evet.
Her şey için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda mutlaka zaten çekilişimiz, çekilişimiz var.
Evet.
Çekiliş sonuçlarını açıklayacağız.
Çok güzel ürünlerimiz var.
Orada bir de şöyle bir şey varmış. Milli Piyango İdaresi'nde bu çekilişi bildirmek zorundaymışız.
Bildirebiliriz.
Eğer bu kolay bir şeyse biz bunu yapacağız. Değilse affedin.
Yani burada tamamen yasal olarak, yasal olarak yani kimsenin hakkına hiçbir şey müdahale etmeden yasal olarak e, yasalar neyi gerektiriyorsa aynı onun şekilde bir çekiliş sergileyeceğiz.
Canlı yayında vereceğiz. Sıkıntı yok. Yok yok. Kesinlikle sıkıntı yok.
Doğru mu arkadaşım?
Evet. Kim ne kazanıyorsa aynen burada bilgisayara koyacağız.
Aynen.
Bilgisayarın karşısına kamerayı koyacağız. Canlı çekeceğiz. Orada da göstereceğiz.
Yani burada tek e, bu çekilişe katılmak isteyenlerin tek yapması gereken şey
Kanalımıza abone olup bizi eleştirmeniz.
bir de yorum yapması gerekiyor.
Yani yorum yapmak benim için o kadar önemli değil. A yazar basar düğmeye. Önemli değil.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Lütfen bizi eleştirin. Lütfen bizi geliştirin. Tek istediğimiz şey bu. Kanalımıza abone olun. Birlikte olduğumuzu bilelim. Görüşmek üzere.
İyi seyirler.